Seks manyağı. O adam da dolduruyor mu?
Evet. Evet, şu an Eren Şart taarruza geçmiş bulunuyor.
Tamam.
Necati kaptan önde. Diğer kaptanlar kadar makineyi ilerletiyorlar.
Evet.
Şart şu anda saatte 120 kilometre süratle gitmekte. Şu an ormanlık alandan geçiyorlar.
Göremiyoruz.
Evet, devam ediyor.
Yarış
Evet, bir düşman. Düşman gördük. Evet, düşman duruyor orada. Evet, düşman imha edildi.
Tamam, tamamdır.
Evet, manitalar karşıdan beri yatıyorlar. Oradan geçiyorlar.
Şöyle karı yatıyor.
O iki tane karı yatıyor orada. Arada bacakları saymışlar.
Şöyle bana bakıyor, evet. Evet, eldiven buldum.